Soru şu hocam, yani siz diyorsunuz ki Nuh tufanı sırasında teknoloji çok yüksekti o zaman.
Çok yüksekti.
Bugünkünden bile yüksekti.
Bu cep telefonum Nuh Aleyhisselam zamanında olsaydı e, değeri belki de bir kilogram, bir kilogram ağırlığında altın ederdi. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Nuh suresinde bunu buyuruyor. Ayete mana vermiyorum ama bu mana olabilir. Buyuruyor ki, yedi kat tabakayı, gök tabakasını görmediniz mi? Bu öyle bir teknolojisidir ki, yani gördükleri anlaşılıyor. Öyle bir teknolojidir ki ışık hızı onun yanında hiç kalır. Işık hızı onun yanında hiç kalır. Işık hızını insanoğlunun binlerce, milyonlarca kat geçmesi lazım. Haberleşmede tabii. Yani gidişte değil de haberleşmede. Yani öyle bir yüksek teknoloji var, var idi ki hayal dahi edemeyiz. Ve o yüksek teknolojiyle insanoğlu Mars'ta bir medeniyet kurmuştur. Bugün Mars'ta insanın yaşadığı artık kesinleşmiştir.
Geçmişte.
Elbette, elbette NASA kayıtlarında fotoğraflar var. Bu fotoğraf...
Mars'a bir dakika biraz sonra geçelim hocam.
Tamam, peki efendim.
Ama şurayı bitirelim. Yani sizin o e, gündem yaratan sözleriniz vardı birkaç sene önce de. Nuh oğluyla cep telefonuyla görüştü. Siz buna dayanarak bunu söylüyorsunuz aslında.
Elbette.
Cep telefonu olmayabilir ama yüksek bir teknolojinin olduğunu söylüyorsunuz.
Yüks- Şimdi efendim, e, Nuh Aleyhisselam gemi dağlar gibi dalgaların arasında giderken, bakın, bakın bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Nuh Aleyhisselam gemiyi karada yapıyor. Belki de beş yüz metre yüksekliğinde bir karaydı denizde. Belki de bin metre yüksekliğindeydi. Bakın burası çok önemli. Sahilde yapmıyor gemiyi. Denizin kenarında yapmıyor. Karada yapıyor. Belki de Konya gibi yüksekçe bir yerde veya Diyarbakır gibi yüksekçe bir yerde, fazla yüksek olmayan bir yerde, mesela beş yüz metre yüksekte bir yerde, belki bin metre yüksekte bir yerdeydi. Karada gemiyi yaptı. Senetler var. Peki karada gemiyi yaptı. Ve karada sular yükseldi ve gemi orada dağlar gibi dalgaların arasında gitmeye başladı. Yani karada sular bin metre, iki bin metre, üç bin metre yükselmiş idi. Ki dağlar gibi dalgalar oluştu. Değil mi efendim? O, evet. Oradan şu anla, oradan bu anlaşılıyor. O halde gemi dağlar gibi dalgaların arasında giderken oğlu nerede olur? Nuh Aleyhisselam İstanbul'da ise oğlu Bolu Dağı'nda olması lazım. Çok uzakta olması lazım. Yanında olması mümkün değil, imkansız. Ee, ilahiyat profesörleri işte yanındaydı, verdi. Bire insafsız. Dağlar gibi dalga olan bir yerde geminin yanında oğlu nasıl olur?
Peki bu sadece dağlar gibi dalga derken bir benzetme ise
Elbette bu teşbihtir. Fakat dağlar gibi dalga demek, yani dağ beş bin metre, üç bin metre yüksekliğinde ama bu dalgada olsun üç yüz metre yüksekliğinde. Dağlar gibi demek üç yüz dört yüz metre yüksekliğinde dalga demektir efendim. Ve oğlunun yanında olması mümkün değil, imkansızdır.
Yani onlar o zaman bir iletişimle birbiriyle konuştular.
Birbiriyle konuştu. Bu nasıl? Bazıları diyor ki mucizeydi. Hayır. Mucize değildi. Tek tufanda tek mucize vardır. Allahu Teala'nın bir tufan olacağını bildirmesi ve geminin şeklini bildirmesidir. Onun dışında tamamı bilimsel olarak bu kitapta hepsi var. İzah edilmesi mümkündür.
O zaman Hazreti Nuh'un dokuz yüz elli yaşında olduğunu e, biliyoruz. E, o zaman demek ki yüksek teknolojiyle dokuz yüz elli yıl yaşamış. Ben şimdi öyle düşünüyorum mesela.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Nuh Aleyhisselam oğluyla bir iletişim vasıtasıyla konuştu. Bu iletişim vasıtası diyemeyiz ki yani yetmiş yıl önce, elli yıl önce işte polisler ceplerinde telsiz taşırdı, ondan konuştu. Mümkün değil. Çünkü dağlar gibi dalgalara dayanan bir gemi günümüzden çok daha yüksek teknolojiyle yapılması lazım. Efendim, değil mi?
Tabii. Peki yaşı, Hazreti Nuh'un yaşı da teknolojinin olduğunu gösterir mi?
Şöyle söyleyeyim.
dokuz yüz elli yıl yaşamak.
E,
Hatta bin iki yüz yıl yaşıyor galiba değil mi toplamda hocam?
bin iki yüz yıl.
bin iki yüz yıl yaşıyor.
Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bin yıldan elli yıl eksik kavminin arasında kaldı. Bir insan peygamber olunca insanlar onun kavmi olur. dokuz yüz elli yıl kavminin arasında kaldıysa elli yaşında peygamber olduğu ve tufanda da ömrünün bin yıl olduğu ve tufandan sonra da iki yüz yıl yaşadığına dair iki kaynak vardır. Biri Tevrat, biri de Sümer tabletleri. Sümer tabletlerinde tufana kapılan kişinin bin iki yüz yıl yaşadığı yazılı efendim. Yani a, tufanda çok yüksek bir teknoloji vardı. Hayal dahi edemeyiz. E, her ne kadar inkar etseler de bu doğrudur efendim.
Çok ilginç tabii. Peki hocam, herkesin çok merak ettiği soru. Gemi nereye indi hocam?
Ha, güzel bir soru efendim.
Herkes işte Cudi Dağı mı yoksa bir ton farazi söylem var hocam.
Şimdi, şimdi efendim şöyle söyleyeyim.
Hala araştırılıyor.
Şimdi çok araştırılacak tabii, e, zamanı gelince bulunacak.
Ha, bulunacak diyorsunuz.
Elbette.
Peki bu şekildeyse de bulunacak yani.
Elbette. Gemi, geminin bulunacağı ayet-i kerimeyle sabittir.
Elips şeklindeyse. Hmm.
Geminin bulunacağı, çünkü biz onu ibret olsun diye bıraktık buyuruyor Allahu Teala. Bitti. Hmm. Firavun için de aynısı buyuruldu. Bunun için de aynısı buyuruldu. Peki bir de şu var ya.
Nereye indi hocam gemi?
Efendim?
Nereye indi gemi peki?
Ha, gemi nereye indi? Şimdi a, Peygamber Efendimiz buyurdu ki tufandan sonra ilk dikilen ağaç zeytin ağacıdır. Bu şunu söylüyorum efendim. Gemiye yalnız hayvanlar değil, cinsiyeti olan bitkiler de alındı.
Bitkiler de alındı.
Tamam. Çünkü anlıyoruz ki zeytin ağacı dikildi.
Evet.
O halde yüksekçe bir yere inmedi.
Hmm.
Gemi. Yani zeytin dikilen bir yere, Ağrı Dağı'na indi gemi, yani Ağrı Dağı'nın o Ağrı'da zeytin yetişmez efendim. Ha, dünya devamlı yükseliyor, ayrı mesele. Ama bir de Cudi kelimesi var. Şimdi o işte o programda biz e, C ile C harfini karıştırdık e, unutkanlıktan dolayı. Neyse. Arapçada,
Hocam o programı e, unutun.
evet, Arapçada e, P harfi yoktur.
Öyle diyeyim ben size.
E, P harfi değil mi? Sonra C harfi de yoktur. Şimdi o, o dağın adı eskiden Gudi Dağı'ydı. Gudi, Guttilerden geliyor. Guttiler Kürtler demektir. Tarihçiler diyor, ben demiyorum. Araştırdık, okuduk, öğrendik. Altı yıl sürdü araştırmak. Guttilerin dağıdır o dağ. Gutti, o dağın esas adı Gutti Dağı'ydı.
Hmm.
İslamiyet'i yaymak için Araplar kuzeye geldikleri zaman dağın adını sordular. Ne dediler? Gudi Dağı.
Hı hı.
E, Arap Gudi diyemiyor ki. Cudi diyor. Dağın adı oradan geliyor efendim.
Ha.
Cudi Arapçada yüksekçe bir yere, dağ kesinlikle değil. Arapçada dağa cebel diyorlarmış. Cudi yüksekçe ve bereketli bir yer. Zeytinin yetişeceği bir yer. Yüksekçe demek ne demek? Mesela efendim e, evet, İstanbul'a ne diyor?
Ya bir ovada hafif yükseklikte olabilir.
Yedi tepe var diyor. Tepe mi İstanbul? Yoktur. O, o tepelere, İstanbul'daki o yüksek yerlere Cudi deniyor.
Tabii işte Yavuz Sultan Selim Camii'nin olduğu yer tepe demişler. Yani orası yedi tepeden biri mesela.
Evet, evet.
Ama dediğiniz gibi şu an düz.
Evet, Topkapı mıydı? Ne, Topkapı, bir de suların olduğu yere ne diyorlardı? Suların dağıtıldığı yere.
Taksim.
Evet, Taksim. Taksim Arapçada Cudi'dir.
He.
Tamam. Dolayısıyla geminin nereye indiği hakkında bir şey söylememiz çok erken. Mümkün değil.
Hmm. Peki hocam bu aşure tatlısı olayı var bir de.
Çok güzel.
Bu ne, nedir aşure tatlısı olayı?
Şimdi
Yani tufandan sonra hemen aşure mi yediler?
efendim e, gemi aşure günü, gemi aşure tatlının adı değildir. Ama bu millet hep onu tatlı olarak hatırlıyor. Gemi e, aşure günün adıdır.
Aşure gününde biliyorsunuz o kadar çok olay olmuş ki işte Hazreti Adem'in geldiği gün birçok böyle peygamberlerle ilgili birçok şey var.
Evet. İslam dini de mübarek bir gündür ve ayrıca yani anlaşılıyor ki diğer bütün dinlerde de mübarek bir gündür.
Evet.
Aşure günü.
Evet.
Aşure günü gemi ne, nereye iniyor? Karaya iniyor.
Hmm.
Karaya konuyor. Peki o gün mübarek bir gün olduğu için o dinde ne yaptılar? Oruç tuttular. Oruç tutunca ne yapar insanlar? Tatlılar yaparlar, kadayıf yaparlar, her şeyi yaparlar değil mi efendim? Biz de yapıyoruz. O gün çeşitli yemekler yapırlar. Sonra gelen kavimler ne dediler? Son yemeklerini yaptılar. Hayır. O gün bereketli, o gün mübarek bir gün olduğu için değişik yemekler yaptılar. Sonra gelenler onlara ne dediler? Son yemeklerini. Hayır. Ertesi gün ne yediler?
Ha bir de şu var efendim. Gemiye hayvanların döllenmiş yumurtaları alındı fakat beslenmek için et, süt, yumurta veren canlılar da alındı elbette. Niçin alınmasın? Yani evet. Yani bir değil pek çok o canlıdan pek çok al- alınmış olması lazım. Tavuk sadece bir tavuk bir horoz değil. Pek çok tavuk alınmış olabilir. Çünkü bu beslenmek içindir efendim. Orada da yani şifreyi kıralım yani.
Doğru. Peki az önce aslında şunu sormadım.
Ezberi kıralım.
Gemi tamam yüksekçe bir yere, hafif yüksekçe bir yere. Türkiye sınırlarında olabilir mi?
Olabilir. Hatta Afrika çölünün dibinde de olabilir.
Yani nerede olduğunu bilemeyiz.
Bilemeyiz.
Her yerde olabilir.
Evet efendim.
Peki hocam tufandan sonra nasıl bir hayat oldu? Ve bir daha mesela böyle hepimiz o zaman e, Hazreti Nuh'un soyundan mı geliyoruz? Soru bu ve e, bir daha tufan oldu mu mesela? Şimdi en az belki sekiz yüz bin, yedi yüz bin yıl önceden bahsediyoruz.
Şimdi efendim, e, dini kaynaklarda deniyor ki hepimiz Nuh Aleyhisselam'ın soyundanız. Hatta Dogon kabilesi var. Afrika'da yaşıyor. Dedelerinden gelen kendine, kendilerine gelen bilgilere göre e, Jüpiter'in uydularından bahsediyor. Ben üniversite hocayım, kimyacıyım. Yani okumasam Jüpiter'in uydusu var mı yok mu bilmem. Hatta hangisi Jüpiter onu da bilmem. Bakın ayrıca Sirius yıldızının çift yıldız olduğundan, hatta üçlü olduğundan bugün bilim birisini keşfedemedi. Bahsediyorlar ve dönüşlerinden de bahsediyorlar. Hayret edilecek bir şey. Şimdi yani bu bilgileri esas alınca geminin nereye indiği hakkında fazla bilgimiz olmadığı gibi efendim e, tufanın e, yaşı hakkında da fazla bir bilgiye sahip değiliz. Dolayısıyla geminin yeri hakkında, yaşı hakkında kesin bir elimizde bir bilgi yoktur efendim. Yani bu mümkün değil efendim. Diğer bir soru,
Yani hepimiz ama Hazreti Nuh'un soyundanız.
dini kaynaklarda öyle diyor efendim.
Bir daha tufan oldu mu peki hocam?
Ee, şimdi tufan gibi olaylar olmuştur ama müsaade ederseniz buna nüktedan size cevap verebilir miyim efendim?
Tabii hocam.
Şimdi efendim, aa, mahsur yoktur değil mi?
Yok estağfurullah hocam. Buyurun.
Şimdi efendim, bize bu soruyu sordular. Biz de dedik ki Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar e, değil milyarlarca, trilyonlarca kez tufan olmuştur.
Nasıl?
Bundan sonra da kıyamete kadar trilyonlarca kez tufan olacaktır. Nasıl olur diyorlar. Efendim evlenen her erkek bir tufana kapılır.
<laughs> Hocam.
Ama efendim,
Hanımlar duymasın hocam.
ama efendim bu saadet tufanıdır.
<laughs> Ha eyvallah.
Azap tufanı değildir efendim.
Eyvallah.
Herkese nasip olmaz. Biz gençlere evlenmelerini tavsiye ediyoruz efendim.
Evet.
Efendim tufan sadece yıkıcı değil efendim. Saadet tufanı da vardır, mutluluk tufanı da vardır efendim.
Mutluluk tufanı diyorsunuz.
Evet.